Büyükşehir Belediyesi Y K S'de ilk bine girerek başarı gösteren Bursalı öğrencileri düzenlenen törenle ödüllendirdi.
Bu sene Burskop'la meslek liselerine de burs vermeye başladık. Bu ülkenin sanayiyle alakalı, ihracatla alakalı hedefleri var. O yüzden de genç beyinlere, dimağlara ihtiyaç var. İnanın biz bütün projelerimizde, bütün yaptığımız hamlelerde bu süreci desteklemek, Türkiye'nin dördüncü büyükşehir Bursa olarak bu sürece en fazla katkıyı vermek için oturuyoruz, çalışıyoruz. Bursa'nın başarılarının, derecelerinin ortaya çıkması bir yerel yönetici olarak beni de keyiflendiriyor. Y K S toplam ortalamada da seksen bir ilde muhtemelen ilk beşte yer alacakmışız. Bunlar yılların çalışmaları arkadaşlar. Eğer bir başarı varsa bu başarının ödüllendirilmesi lazım. İlk bine giren toplam yüz altı öğrenci var. Ekilen tohumların, yetişen fidanların meyveleri bunlar Allah'ın izniyle. Bursa özelinde motive olmamız lazım daha fazla. Her bir kardeşimizi gözlerinden öpüyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum.